Halo Infinite Operation Shadows güncellemesi. Halo Infinite beş Ağustos'ta yayınlanacak Operation Shadows güncellemesiyle dikkatleri üzerine çekiyor. Oyunun zorlu iki bin yirmi bir çıkışından bu yana gelişimi sürerken bu güncellemeyle hayranların favori hava aracı olan Falcon Halo Reach'ten sonra ilk kez geri dönüyor. Falcon mevcut Big Team Battle haritalarında yer alacak. Yeni Vestige Carbine silahı ise Banished Slayer adlı asimetrik Slayer varyantında kullanılabilecek. Güncelleme ayrıca Plasma Pistol, Gravity Hammer ve Stalker Rifle gibi on silahı daha Weapons Bench'e ekliyor. Firefight modunda artık birinci ve üçüncü şahıs bakış açıları arasında geçiş yapılabilecek. S and D Extraction modu da küçük iyileştirmeler alıyor. Ayrıca yeni Operation Pass sunulurken gelecek planlar da netleşiyor. Operation Warpath dokuz Eylül'de, Halloween ise yedi Ekim'de geliyor. Öte yandan bir Halo Combat Evolved Remake söylentisi dolaşmakta. Ancak resmi bir açıklama henüz yapılmadı. Ayrıca canlı yayınlarıma katılmayı unutmayın. Canlı yayınlarda Halo ve dahası gibi oyunları oynuyoruz. Canlı yayınlar için kanalımızın canlı sekmesine gidebilirsiniz.